Şimdi Roblox'a gireceğiz. Orada R P yapacağız. Şimdi ebeveyn mi, sevgili mi? Ee, şimdi ebeveyn mi, babamı arayacağım, sevgilimi arayacağım. Daha belli değil. Bence ebeveyn arayalım. Yani baba. Yanımda bir kişi var. Şu an söyleyemeyeceğim. Hadi Roblox'a girelim bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Bir şey olmaz da. Ama Ömer yüzde bir milyon evi de aldı. Anahtarı da eline verdi. Nikahı da işte Paris'te kıydı. Bütün mal varlık Kıvılcım'ın.
Şu an birazcık kafa yedi. Baştan tümünü kapat diyorum.
Arkadaşlar.
Roblox'a Roblox'a giriyoruz.
Şaka bir yana üzülmezdi herhalde. Tam düşünceli vardı ama. Şey ölse bu kadar üzülmezdi. Neydi? Çocuğun adı.
Evet, giriyoruz. Girdik. Şimdi kendimizi bebek yapacağız. İlk önce böyle Türk yok. Yani yazmayacağım. Yazmayı bilmiyor. Yanımda olduğu için buradan konuşacağız. Oyna diyeceğim. Ses kız. Şu an tipimi böyle küçülteceğim. Şimdi birisi önümde ama kim? Aa, alıyor beni. Şimdi arkadaşlar bir yere gideceğim. Bir tane erkek beni takip ediyor. Git işte, bir git. Şimdi şurada e, kıyafetimi giyineceğim. Ebeveyn arayacağım burada. Hemen. E, şimdi kıyafetlerimi giyeceğim. Şöyle bir tane kısa kollu bir şey giydim. Adını bilmiyorum. Altına da şöyle bir şort giyeceğim. <coughs> Yüzümü çıkartacağım. Hemen çıkarttım. Bunu da çıkartacağım. Şimdi yüzümü farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü bebeğim.
Ya hem de uygun, uzun kollu şeyleri internet sitesinden yetmişe altmışa aldım. Altı yedi parçaya altı yüz lira verdim. Sen kafamı kapattın aldım.
Şu an bir şey bulamadım. O yüzden baştan bir bakacağım. Heh, mavi gözlü kız çok güzel. Ama yürüyüşüm pek uyumlu değil. Hemen
Siz neyle oynadınız bu?
Banyo ıslak.
Bir dakika.
Biri banyoyla savaş etmiş.
E, anne şey e, neydi? Yiğit.
Hayır.
Yok. Birisi arkadaşlık teklif etti. Ben de yanlışlıkla Ceylin dedim. Hemen atıyorum baştan. Zeynep Mia Miray Aç Akça. Öyle birisi. Şimdi ben hazırım. Ebeveyn arıyorum. Burada bir yerde ebeveyn arıyorum. Şimdi şuraya oturacağım. Başlıyor. Hemen. Geçelim videomuza. Ya hiç kimse benim ebeveynim olmuyor. Çok mutsuzum. Ada, o kim?
Ben senin olurum. Gel buraya.
Babam mı olacaksın?
Evet.
Tamam.
Gel atla. Gel hadi. Gel hadi.
Tamam.
Arabaya bin.
Yok, neye binecektim?
Buraya. Ben seni bir yere götüreceğim.
İstemiyorum.
Niye, ben senin babanım?
Artık değilsin.
Yemin ederim gel buraya kızım. Ha, seni oyun parkına götüreceğim.
Bana ne?
Hadi, hayır. <laughs> Neredesin?
Ebeveyn. Aa!
Ne oldu?
Geliyor.
Geliyorum. Hayır. Hayır, öleceğim. İmdat. İmdat. Yardım edin. Aa, boğuluyorum. Oh, boğuluyorum.
Boğulursan boğul be.
Hayır, ben senin babanım. Lütfen, ben senin hırsız değilim. Ben
Sen hırsızsın. Tipinden belli.
o zaman şeye git, ben polis ağzına git. Ben polisim. Bak benim arabama.
Gördüm gördüm. Şimdi ben boğulacağım. Görürsün sen.
Seni gördüm ben, nereye kaçıyorsun? Geliyorum.
Aa!
Kucağıma alacağım şimdi. Gel buraya.
Hayır.
Gel dedim.
Hayır.
Geleceksin.
Hayır.
Geleceksin.
Ben polis sevmem.
Sen kimleri seversin?
Ben avukat seveyim, anladın mı?
Ben avukatım zaten.
Hiç de polissin. Yalan atma, yalancı.
Normal şey mi seviyorsun?
Şimdi saklanacağım, sen görürsün. Şuradan yukarı çıkacağım. Hey tamam. Çıkayım buradan. Aşağı beni göremeyecek.
Geliyorum, seni gördüm, oradasın.
Hayır, ben orada bir yerdeyim.
Oradasın.
Uçacağım ben şimdi.
Hayır, sakın.
Hayır.
Sakın öyle yapma.
Yapacağım, sana mı söyleyeceğim?
Hayır, sakın, tepeye çıkacağım.
Çıkıyorum.
Hayır.
Bye bye.
İyice yükseğe çıkmam gerekiyor. Seni görüyorum, oradasın.
Hani?
Bak.
Oha, nasıl gördün?
Haha.
Aa!
Geliyorum.
Gördüm. Çabuk uçmam lazım. Uçtum. Baba. Dur sana bakayım bari.
Geliyorum.
Hayır, neredesin?
Atlıyorum.
Buradasın bak.
Ne? Bunu da ondan alsana.
Dur, hemen gidiyorum ben. Hı.
Gel buraya.
Hayır.
Bak bende de var. Neredesin?
Kaçtım ben.
Ha,
Okuldayım, okul okul.
ha okuldasın. Görüyorum.
Nasıl kandırdım?
Hey bak.
Hayır, çok yakınımda.
Neredesin?
Kaçıyorum.
Oraya yaklaştım bu arada.
Hayır. Yardım edin.
Aa, avukat istiyorlar. Evet, avukat olmak istiyorum. Yes, avukat.
Sana şaka yaptım. Şu eve kaçacağım.
Kaç.
Aa! Aa!
<laughs> Gelemezsin.
Babam uyuymuşsun diyeceğim. Babam uy.
Benim video, bugün benim videolarda kesin sen
Ah.
Bana da küçük etsene.
Aa, ben ne? Aa, babam uy.
Bana da küçük yapsana. Ben...
Beni de küçük yapar mısın? Beni de küçük yapar mısın?
Nerede o gerizekalı baba?
Buradayım.
Neredesin? Aa, sıçtım.
Polisin oradayım.
Sıçtım, sen hastanedesin. Yanındasın. Beni hiç zaman yakalayamazsın.
Sen öyle san.
Kaçıyorum ben.
Ama bende bisiklet var.
<coughs> Bisiklete binemem ki ben.
O zaman
Hayır, yanlış.
seni gördüm.
Nerede?
Okulun ortası. Ne, polisin gizli bir yerde misin? Ne?
Evet, gizli bir yerdeyim. Yakalayamazsın beni.
Konuya gel. Sen dedim elin bekar oğluna dedim dul kızını kakalıyorsun. Ama dedim kendi oğluna dedim dul kadın almıyorsun. Bunların hepsi kapak olup sustu mu?
Ay.
Dedim siz veriyorsunuz da o beni alıyor mu?
Şuradan hemen kaçacağım. Buradan buraya çık. Buradan şuraya. Şuradan buradan. Ee, buraya iki tane mi?
Polis burada. İçeri giriyorum.
Hayır, bir kere sen orada bile değilsin. Şimdi ben kaçacağım. Buraya gireceğim. Buradan. <coughs>
İstersen bir bak. Bak.
Ama dibindesin. Ama daha girmedim ben. Şimdi kaçıyorum. Heh.
Bak girdim.
Ama ben orada değilim. Heh, şuradan da gideyim. Heh. Beni nokta nokta yatayarsın. Bak buradayım. Bak önüne bak.
Ne?
Şimdi ben okuya.
Nereden kaçacağım?
Şimdi ben okuya saklanacağım.
Okula mı küçük efendi?
Evet. Beni asla bulamayacaksın.
Sen öyle san, ben onun tam dibindeyim. Niye sen kıza oğlun olmadı diyorsun? Al sana bir tokat. Pışt.
Heh, saklandım. Beni burada bulamaz.
Hayır. Geldim okula.
Bir kere ben okulda değil. Aa! Bulacak beni. Ama bulamaz ki. Kızlar tuvaletindeyim. Bir kere okulda değilim ben.
Neredesin?
Ben büyüklerin okulundayım.
Büyüklerin okulu nerede?
Körsün herhalde, dibinde.
Söyle.
Dibinde.
Götür beni.
Götürmem. Heh, çok zor bir yerdeyim.
Geldim.
Bunu bilemezsin sen.
Sen oradasın.
Ben gizli bir yer biliyorum bu okulda. Bak tependeyim. Buradayım hatta. Beni aşağı bulamazsın. Burası gizli bir yer. Aa, Tuzu Deniz neredesin diye bir işi var. Okuldayım.
Bak.
Hemen.
Bak.
Okuldayım yazdım. Şimdi e, acaba nereye geldik? Ana sıçtım. Karşımda oturuyor ya bu babam. Aa,
Gördüm seni. Gel.
hayır. Gelmeyeceğim. Sen bir gerizekalı babasın. Aa!
Ölüyorum.
Hayır, ben gizli bir yere saklandım yine, beni bulamazsın.
Sen oradasın.
Ha, sen öyle sanmışmış. Sen görürsün.
Hayır. Neredesin lütfen, sana yardımcı olacağım lütfen.
Hayır, bana yardımına ihtiyacın yok bile. Zili çalacağım, bakayım sesi duyacak mısın? Duyuyor musun? Ben kızlar tuvaletindeyim şu an. Ah.
<gasps> Hırsız! Hemen polis olmam gerekiyor.
Hayır, bir kere ben o, okul alarmını çaldım ben. Anladın mı gerizekalı?
Ama yine de yakalayacağım seni. Kabul edeceksin.
Hiçbir türlü yakalayamazsın. Neyi? Vallahi kabul edemem. Beni asla yakalayamayacaksın. Aa, beni asla ve asla yakalayamayacaksın.
Ha, sen oradasın.
Ya hayır, hiç de yakalayamayacaksın. Şimdi sıçtım, bu okula gelmiş ayak sesleri geliyor. Ama yine de beni yakalayamıyor.
O göze batmasalar belki de çok büyük aşk yaşayacaktı, değil mi?
Ama işte şöyle bir şey var. Bazıları da adını okuyacağına ailesini hani ön yargı da var.
Oradan karşında diyor.
Mehmet orada duydum. Şimdi adam evlenip ayrılmış da şey yaptı. Ama diyecek ki babam
Kaçtım bile.
Ufacık merhaba. Arkandayım.
Gözüm beş abim var.
<laughs> Bunlar niye gidiyorsun ya?
Her türlü ben sana yakalanmam. Polis!
Polisleri nasıl çağıracaksın?
Çağırayım ben. Polis karakoluna gideceğim.
Ha, yasak.
Hayır, sen hırsızsın. O yüzden seni tutuklasınlar.
Nasıl tutuklayacaklar?
Her türlü tutuklarlar seni.
Ben kapıyı açmayı biliyorum, biliyor musun?
Bana ne? Ah, bir işi var burada. Ama bu olmaz ki. Şimdi karakola gideyim de sen gör. Suçlu hırsız.
Dibindeyim.
Biliyorum. Dibimde bile değilsin köy. Yardım edin. Abi yardım et abi ya.
Abla yok burada.
Evet, bu arabayı kullanabileyim. Heh, tam da.
Bak ben polis oldum.
Polis oldun ama ben arabaya gidiyorum.
Ne? Mor araba bulmam gerekiyor.
Hızımı geçemezsin bile.
Ben de araba alırım.
Aa!
Oh canıma da değsin diyorum sana.
Aa! Çok, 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 çok kötü.
Ben sana yetiştim. Tamam mı? Çık sana. Buradan çık. Şeyden çık. Skuterından çık. Geldim.
Kabul et.
Kabul et. Oy, maaş. Yalan söyleme. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Yüzüm de böyle kalmış.
Ha burada.
Düzeltelim. Hemen düzeltiyorum.
Nerede telefon?
Alacak telefon.
Evet.
Oynayacağım.
Hadi görüşürüz.